İhtilallerin ve Anarşinin Yakın Tanığı. Osman Nuri Gündeş, Kişisel Yayınlar. İstanbul Eski MİT Bölge Başkanı Osman Nuri Gündeş'in tanıklık ettiği olayları kaleme aldığı kitap, Türkiye'nin yakın tarihinde tartışılan birçok önemli olaya ışık tutuyor. Kitaptan bazı başlıklar. yirmi yedi Mayıs İhtilali nasıl gerçekleşti? Osman Bölükbaşı kimdir? Talat Aydemir liderliğindeki darbe girişimi ve Kıbrıs olayları. bir Mayıs bin dokuz yüz yetmiş yedi olaylarının perde arkası ve Muammer Aksoy, Çetin Emeç, Ahmet Taner Kışlalı, Uğur Mumcu ve Necip Hablemitoğlu cinayetleriyle ilgili birçok soru ve sorunlara cevap niteliğindeki bu kitapta Abdi İpekçi cinayeti, Ağca'nın Maltepe cezaevinden kaçışı, Asala Örgütü, Barzani ve Irak, Bay Pipo ve C I A ajanının ilişkileri, Özal'a suikast teşebbüsü, İSKİ yolsuzluğu, Necip Torumtay ve Özal arasında neler yaşandı gibi daha birçok konuya uzun yıllar MİT Başkanlığı yapan Osman Nuri Gündeş bu kitapta açıklık getiriyor.